Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Banggood üzerinden satın aldığım LiitoKala L beş yüz şarj cihazını Banggood üzerinden nasıl satın alabiliriz ve bu şarj cihazını nasıl kullanabiliriz? Bununla ilgili size bilgi vereceğim. LiitoKala beş yüz şarj cihazını satın almak için Banggood uygulamasını telefonlarımızı indireceğiz. Bunun için de Google Play'i kullanıyoruz. Buraya e, Banggood yazısını yazdığımızda şöyle Banggood uygulaması çıkacak arkadaşlar. Ben daha önceden yükleme yapmıştım. Yükledikten sonra şurada aç var. Onu tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra e, videomun açıklama kısmında linkler var. Direkt olarak LiitoKala beş yüzün satın alma bölümüne gireceksiniz. Buradan da şurada şimdi satın al tuşuna basıyoruz. Burada da üç tane seçenek var. E, Türkiye'den satın alacak olanlar E U'yu basacak arkadaşlar. Sonrasında şimdi satın ala basıyoruz. Böyle bir menü gelecek karşımıza. Buradan yukarıya doğru kaydırıyoruz. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar kuponlar geçerli yazıyor. Bir kere oraya basıyoruz. Size vereceğim kuponu buraya yapıştıracağız arkadaşlar. Sonra devam ete basacağız. Kuponu girdikten sonra görüyorsunuz T L yirmi altı nokta yetmiş beş T L bir indirim bize yansıttılar. Buradan da sipariş veri tıkladığımızda vergiler dahil olarak size gelecek ürün. Banggood üzerinden satın aldıktan sonra gördüğünüz gibi arkadaşlar Alljoy şirketiyle geldi. Vergiler dahil olarak geldi ve Türkiye gümrüğünden de Aras Kargo'yu vererek ücretsiz bir şekilde elimize ulaştı. Şu şekilde açıyorum. Şurada gördüğünüz gibi e, travel bir adaptör var. E, Avrupa uyumlu bir fiş olarak gönderiyorlar. Burada da arkadaşlar kullanma kılavuzumuz var. Hem İngilizce hem de Çince olarak geliyor. Araç içinde Li-ion bataryalarınızı şarj etmek için şöyle çakmaklık kablomuz var. Kutu içerisinde onlar da geliyor. Şarj cihazımız geliyor yanında. Görüyorsunuz e, prizi farklı. Şöyle dönüştürücü adaptör gönderiyorlar yanında. Bu şekilde taktığımızda e, Türkiye standartlarına uygun prizimizde kullanabileceğiz.
LiitoKala L beş yüz şarj cihazımız da burada. Şurada özelliklerinden bahsediyor arkadaşlar. on iki volt iki amper e, adaptörüyle kullanılıyor. Çıkış olarak da dört nokta iki volt, üç yüz miliamper, beş yüz miliamper, yedi yüz miliamper, bin miliamper, e, ve dört pili de bin miliamper olarak şarj edebileceğini bize gösteriyor. bir nokta kırk sekiz voltluk, e, pillerimizde üç yüz miliamper, beş yüz miliamper, yedi yüz miliamper ve bin miliamper olarak da şarj edebilecek. Şurada da arkadaşlar beş volt bin miliamperlik bir şarj çıkışının olduğunu gösteriyor. Buradan da istersek cep telefonlarımızı şarj edebileceğiz. Evet, cihazımızı açtık. Şurada da batarya olmadığını belirtiyor bize. Hemen bir tane bataryamızı takacağız arkadaşlar. Görüyorsunuz bataryanın içinde kaç volt olduğunu bize gösteriyor. Bataryamızı taktığımızda direkt olarak, e, şarj modunu ve beş yüz miliamper olarak şarj etmeye başladı. Şurada da arkadaşlar, e, bataryamızın iç direncini gösteriyor bize. Şimdi bataryamızı tekrar söküp bağlıyoruz. Evet, buradan da arkadaşlar mod. Buradan bir kere bastığımızda fast test diyor. Yani hızlı test yapıyor arkadaşlar. Buradan da hızlı şarj etmek için bin miliampere ayarlıyoruz. Buradan da şu anda fast olarak, yani hızlı olarak bize test yapacak. Şu anda bataryamızın voltajını hızlı bir şekilde düşürüyor arkadaşlar. iki buçuk volta kadar bu bataryanın voltajını düşürecek. Sonrasında ise tekrar şarj edecek ve bize çok doğru olan bataryamızın kapasitesini gösterecek. Buradan fast veya normal testi aldığımızda hızlı şarj olmasını istiyorsanız da bin miliampere alıyoruz. E, fast test veya normal test olarak bu cihazı kullanın, tavsiye ederim. İçinde kullandığınız bataryanın kaç miliamper olduğunu doğru bir şekilde bize verecektir.